Shorts içerik üreticilerinin yüzde sekseni neden izlenme kaçırıyor? Genellikle sadece birkaç küçük hata yüzünden. Gelin, bunları birlikte hızlıca düzeltelim. İlk olarak başlığınıza bakın. Sıkıcı mı yoksa kafa karıştırıcı mı? Değiştirin. İnsanları meraklandıran basit, akılda kalıcı kelimeler kullanın. İkinci olarak kısa ve öz olsun. İnsanlar hızlı videoları sever. on beş ila yirmi saniyeyi hedefleyin. Fazlalıkları kesin ve doğrudan konuya girin. Üçüncü olarak trend müzikler kullanın. Shorts müzik kütüphanesinde popüler bir şarkı bulun. Bu dikkat çeker ve videonuzu algoritmada yükseltebilir. İşte bu kadar. Bu üç ipucunu deneyin ve farkı görün. Halledersiniz, gidin ve shortslarınızı öne çıkarın. Ve eğer bu yardımcı olduysa, daha fazla hızlı ipucu için beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.